En azından kasamda lezzetli bir şey var. Önce bir kontrol edeyim. Bence bu bir iPhone. Şimdi nasıl göründüğüme bakmak istiyorum. Çok güzelim. Bu anı sonsuza dek hatırlamak istiyorum. He, kolumda duruyorsun.
Ama ben de bir selfie istiyorum. O telefonu ver.
Bırak. Onu kıracaksın.
Ah, hayır, zaten kırdım.
Ah hayır, kırıldı. Bu kötü bir rüya.
Bekle Ted. Çünkü alacaksın. Dur. Sakin ol Mary. Nefes al ve rahatla.
Teşekkür ederim Monica. Beni kurtardın. Affedersiniz.
Aha, Katie'ni alacaksın.
Bunu unutalım ve kasamda ne olduğuna bakalım. Bir kurbağa mı? Kaçtı.
Aman tanrım.
Neden bu benim başıma geliyor? Uzaklaştır şunu.
Sanırım kafamda. Yardım et.
Ağzımda bir şey hissediyorum. İyi, bu bir kurbağaydı.
Sonunda hak ettiğini aldın Ted. Tamam. Bakayım elimde ne var.
Kasa boş. Garip. Şimdi bak. Bir tür silindir var.
Bununla ne yapacağım?
İçi boş.
Kurbağayı oraya koyarsak ne olur?
Şimdi bakalım.
Olmaz. Çikolatalı. Planım işe yaradı. Kurbağamı geri ver. Ne kadar lezzetli. Şimdi bunu çok daha fazla sevdim.
Evet.
Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum.
Kırık telefonumu buraya koyacağım.
Umarım işe yarar.
Çikolata gibi kokuyor. Vay, ve orada bir waffle var. Bu benim silindirim. Onu kullanacak olan kişi ben olacağım.
Monica çikolata heykeline dönüştü.
Belki onu yemeliyiz.
Parmaklarla başlayalım.
Bak, Mary.
Ted, o Monica'nın bir parçasıydı. Onu yeme. Sana yalvarıyorum.
Beni bu işten vazgeçireceğini biliyordum. Kabul etmeliyim ki Monica ve ben bazı anılar paylaştık. Yani o benim arkadaşım.
Böyle bir şeyi nasıl yaptım? Bu parmağı geri takmam gerekiyor.
Monica'ya ihtiyacımız var.
Bu aptal silindiri yok edeceğim. Ne oldu çocuklar?
Seni özledik.
Parmağımda neler oluyor?
Hiç fikrim yok.
Yan, retrieve. Spirin listim. Abart. Sihirli bir değnek. Çok parlak yanıyor. Güzel kokuyor ama yiyemem.
Ne?
Mary, ne yapıyorsun? Bir mucize yaratman gerekiyor. Değneği salla.
Bu böyle çalışıyor. Tamam.
Bana doğrultma.
Yanık bir şey mi kokuyorsun? Sanırım yanıyorum. Sırtımda ne var? Kocaman bir delik.
Bunu sen yaptın Mary.
Üzgünüm, kazayla oldu.
Bu komik değil. Kasanın içindekiler umarım moralimi düzeltir.
Dondurma, koca bir kova. Ah!
Çilek aromalı. Kaşığım nerede? Oraya giremiyorum. Çok soğuk. Hadi.
Aa hayır, kaşığı büktüm. Eyvah. Tamam, bir alternatifim var.
Bu kaşık kırılmaz. Sadece biraz basmak gerekiyor. Vay! İşe yaradı. Sonunda deneyebilirim. Muhteşem.
Belki arkadaşlarınla paylaşırsın. Bana yaklaşma.
Aç gözü. Sana ne oldu?
Bilmiyorum ama burası soğuk.
Onu ısıtacağım. Dur.
Sadece onu tekrar yakma.
Teşekkürler Mary. Ama bu dondurma hala benim. Çok kötü. Bitti.
Şimdi kasayı açacağım.
Bir gariplik var.
Güzel hissettirmiyor. Buna dokunmak istemiyorum. Hayır, hayır.
Bu adil değil. Ben yardım ederim.
Vay, bu çiğ bir biftek. Zavallı Monica. Şansın yaver gitmemiş. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ama yemek istemiyorum.
Bu et çok sert. Isıramıyorum.
Şimdi tekrar yardım etmeliyim. Mary, katıl.
İşte başlıyoruz.
Sıkı tutun. Başlıyoruz.
Bu işe yaramadı. Çok da kolay değildi. Mary burada değilken onun sihirli değneğini kullanacağım. Bununla lezzetli bir biftek yapacağım. Garip. Hiçbir şey olmuyor. Hadi çalış aptal asa.
Ne oluyor? Bunu tutamıyorum.
Başım neden dönüyor?
Vay! Sanırım asa sakinleşti. Harika. Vay! Bifteği yaptım. Şimdi gerçekten yiyebilirim.
Bırak o adamlar dinlensin.
Bu sefer kim başlayacak?
Bırak. Ben yapayım.
Sanırım içinde bir şey sıcak.
Oh, daha fazla ip.
Harika görünüyor.
Hadi. Aç Tarık.
Ted, bırak yardımcı olayım.
Bunu yapamazsın.
Bunu nasıl yaptın? Teşekkürler.
Hiç umurunda artık içebilirim. Beni izlediğini hissedebiliyorum. Tamam, denemek istediğini biliyorum ama paylaşmayacağım.
Bunun hesabını vereceksin.
Yardım edeceğim.
Ne yapıyorsun Mary?
Sırılsıklam oldum.
Aptal kokteyl.
Sen, Bayla, Mary.
Tamam, işte başlıyoruz. Her ne derseniz deyin. Ama içindekileri seveceğimi sanmıyorum. Bu koku da ne? Kokmuş peynir. Onu kendiniz yiyin.
Ne kadar iğrenç. Kendi peynirini ye. Tamam, anladım. Ver şunu. Korkuyorum.
İğrenç. Çok mide bulandırıcı.
Durma Mary.
Yeehaw. Bunu anlamakta gerçekten zorlanıyorum.
Ama sen yaptın. Geri kalanını yemeyi unutma.
Bu çok sert Ted.
Yardım et bana. Kendim yapacağım.
Evet, bir parça bitti.
Ve biri doğrudan mideme gitti. Fena değil. Bunu nasıl yaptı? Bravo Mary. Gerçek bir kahramansın.
İyi ki beni ısırık alırken görmediler.
Şimdi sıra sende Monica.
Bir şey büyülü. Hissedemiyorum. Bir şeker mi?
Evet. Pek etkileyici değil.
Ne komik. Çekildi. Aa, bu ne?
Şeker gibi görünüyor.
Ah, bence gökyüzünden düşüyorlar.
Garip. O nedir?
Daha fazla şeker. Daha fazlası var. 4. 2'den 4 tane oldu. Bu ne anlama geliyor? Düşün Monica, düşün. Anladım. Şekerler kendini bölüyor ve sen onları gittikçe daha fazla yiyorsun. Şimdi 8 tane şeker var. Sonra 16. Sonra 32.
Aman tanrım. Bu kadar çok şeker. Monica nerede?
Bırak dinlensin. Biz de bu şekerlerin hepsini yeriz.
Harika fikir. Teşekkürler Monica. Bu harika.
Bu sefer yeniden başlayacağım.
Olamaz. Adil olalım. Ben başlayacağım.
Benim sıram.
Nutella harika. Yanılmamışım. Hoşça kal kapak.
Ah, bunu yüzüme attın.
Üzgünüm. Nutella kafamı karıştırıyor.
Ben de denemek istiyorum. Yeehaw.
Ah hayır. Ted. Irene git.
Bu benim.
Beni hiçbir şeyle bıraktınız.
Çikolata sosunu seviyorum.
Elim kavanoza sıkıştı.
Hepsi senin açgözlülüğün yüzünden Monica.
Peki, o zaman sana yardım edeceğim.
Daha sert çek.
Geriye kalan her şey bizim.
Şimdi boş. Kalk.
Hey.
Monica.
Elim serbest. Hala Nutella var. Harika. Şimdi sıra sende. Ted.
Burada ne var acaba? Ah hayır.
İğrenç bir şey.
İğrenç, kokan çiğ balık. Bunu çıkarmam gerek.
Şansın yaver gitmiş Ted.
Hayır. Onu istemiyorum. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Ama ben bunu da istemiyorum. Çok iğrenç. Yapamam.
Neden onu burnumun dibine koydun? Onu buradan uzaklaştır.
Lütfen. Ted, sen bunu istedin. Üzgünüm.
Yatacağım.
Bu balık tamamen sorun. Onu götür. Bu çok daha iyisi. Orada ne var bakalım? Hiçbir şey göremiyorum.
Kasa kavanozu içine çekiyor gibi görünüyor. Haklısın. İz bırakmadan kayboldu.
Hayır.
Ve ben de çekiliyorum.
Bekle Monica. Ah hayır.
Kız arkadaşını alacağım.
Anlamıyorum. Herkes nerede?
Sadece Mary'nin kasası var.
Ah, içeri çekiliyorum.
Sanırım bir çıkış yolu olmalı. Pekala, bakalım kapının arkasında ne var? Açıyorum. Merhaba, senin için Skittles hazırladım. Vay canına, başlangıcı sevdim. Bunu almak istiyorum. Vay canına, ne kadar çok. Vay be. Vay be, şekerler kantinin yeri serdi. Kes şunu, dur. Artık istemiyorum. Yeterince şeker var. Burnumda bile var. Görünüşe göre burada ne varsa yememiz gerekecek. Sanırım bu kadar yeter. Bu şekerler az önce burnundaydı. İğrenç. Bakalım nasıl başarıyorlar. Görünüşe göre şaşırmışlar.
Her zaman şeker içinde yatmayı hayal etmiştim. Bu çok eğlenceli, harika. Bazen çok tuhaf oluyorsun. Quentin ve arzuları da öyle. Sanırım bir tane şeker deneyeceğim. Şimdi kapını açma zamanı. İyi seçim Lily. Seni bekleyen inanılmaz bir şey var. Renkli saçlı bir palyaço mu? Ne bu böyle? Pekala, gösterişli bir çıkış olmadı. Hepsi bu aptal bir kapı yüzünden. Diğerini kullanmam gerekecek. Bu çok daha iyi. Peki bunların hepsi ne anlama geliyor? Bu demek oluyor ki palyaço oyunları zamanı. Palyaçolardan nefret ederim. Çok korkutucular. Hadi gidelim. Lili acele et, peşimizde. Benden kaçamazsınız. Denemeyin bile. Olmalı bir yolu. Hepsini durduralım. Durmak mı? Her şey daha yeni başlıyor. Hey nereye ama? Ben sadece eğlenmek istedim. Merhaba Quentin. Lily sen nereye kayboldun? İşte geldi. Sonunda bulundu. Nerede o? Onu göremiyorum. Ben de. Belki gitti. Hadi bir bakalım. Hayır burada kaç. Siz çok sıkıcısınız. Sizinle hiç eğlenceli değil. Of. Sizi bulamıyorum bile. İşte geldik. Merhaba, özledin mi? Şimdi kaçma sırası sende. Hadi aç kapıyı, eğlenmek istiyorsun. Gösterecek ben size yaramazlar. Çok acıtıyor kafam. İşte böyle. Bize saldırmak neymiş bileceksin. Lili bazen beni korkutuyorsun. Aslında ben masumum. Bir sonraki kapıyı seçelim. Bu mu? O mu? Yoksa şuradaki mi? O zaman şunu. Merhaba, beni aradığınızı biliyorum. Lili dayan, seni yakalayacağım. Düştüm. Bana yardım et Quentin. Sorun değil, bu kapıyı kapattım. Artık tuvalet kağıdı yok. Oh hayır, bu mumya mı? Ne korkunç. Sana geliyorum, yardıma ihtiyacım var. Lili sen misin? Çok korktum. Sadece ortamı sakinleştirmek için biraz şaka yapmaya karar verdim. Çok komik. Hadi devam edelim. Bunun bir çıkış yolu olduğunu mu düşünüyorsun? İşte bile tehlikeli bir canavarla yüz yüze karşılaştın. Kaç Lili, bu kapıyı hemen açmalıyız. Çok geç. Artık gidemezsin. Onu ezdim. İşte böyle. Kimse bana karşı koyamaz. Seni izliyorum Quentin. Şimdi senin sıran Lili. Buraya gel kızgın boğan. Yuttu. Kandırdım seni. Çok kolay. Bye bye. Sana ne oldu Quentin?
Teşekkürler Lily, kurtardın beni. Bir sonraki kapıya ulaşamıyorum. Çok yüksek. Ulaşamayacağım. Belki alttan seçebilir veya ben de yardım isteyebilirsin. Lily, duyuyor musun? Faydasız.
Okay.
Ne dedin Quentin? Neler oluyor? Sana ulaşmaya yardım ediyorum. İstediğin bu değil miydi? Merhaba, yine benim. Bu sefer baloncuk sizi bekliyor. Vay canına, ne kadar havalı. Hoşuma gitti. Sanırım şimdi hapşıracağım. Vay canına, ne kadar çok baloncuk var. Evet, çok güzeller. Onlara dokunmak istiyorum. Evet, çok komik görünüyor. Quentin, düşeceğim. Yan yana titriyorum. Oldu. Sonunda onları yere sermeye başardım. Lily, çek ayaklarını, ayağa kalkamıyorum. Acınası bir manzara. Buna bakmak istemiyorum. Ayaklarının üzerinde sıkı durduğunu sanıyordum. Öyleydi de muhtemelen zemin kayganlaştı. Hadi bir sonraki kapıyı açalım. Bu da ne böyle? Bana bir şey atıldı. Hiçbir şey göremiyorum. Hey Quentin, neden kapıyı bu kadar çabuk kapattın? Beni birisi çağırıyor. Hayır, bu bir tuzak. Bunu bir daha asla yemeyeceğim. Şimdi acilen duşa girmem gerekiyor.
No.
Dostum ya ben? Hadi aç kapıyı. Yine kandıracak beni. Tamam, kontrol edelim. Yeni porsiyon, ne kadar safsın Quentin. Atmayı bırak. Tabağı bana ver. Her şeyi kendim yapacağım. İşte böyle. Memnun musun? Zaten kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Krem şanti gibi. Bunu gerçekten görüyor muyum? Evet, güzelmiş. Quentin, bir fikrim var. Buraya gel. Hadi şu kapıyı açalım. Kötü bir seçim değil Lily. Eminim çikolata sosu seveceksin.
No.
İçimden bir ses bana başka bir kapıyı açmam gerektiğini söylüyor. Bunu öneriyorum. Ne güzel bir renk, baksana. Aferin Quentin, hislerin hiç gelişmemiş. Bilmiyorum, beğenmedim. Başka bir şey bulalım. Peki ya bu kapı? O benim sevdiklerimden. Onu açmak istemiyorum. Yine mi gittiler? Kapıdan kapıya koşmaktan bıktım artık. Ay, neredeyse fitili söndürmeyi unutuyordum. Hadi başa dönelim. Bak ne kadar parlak bir kapı. Tamam, haklısın. Sonunda karar verdiler.
Zar zor yetiştim. İşte size özel yeni bir sürprizle geldim. Burada kocaman bir kavanoz taze bal var. Harika, tatlara bayılırım. Gördün mü Quentin? Doğru seçim yaptık. Balın ne kadar güzel olduğuna baksana. Müthiş bir şey. Süper. Ben de denemek istiyorum. Bırak beni Lily, kenara çekil. Hey, bu hiç adil değil. Bu kapıyı ben seçtim. O yüzden balı ben yiyeceğim. Paylaşabilmek gerekiyor. Özellikle bir arkadaşla. Konu yemeğe gelince hangi arkadaşlıktan bahsediyorsun? Kavga etmeyin. Yakında hepsi bitecek. Oy, kavanozu düşürdüm. Quentin uyanmadan hemen buradan gitmeliyim. Kavanoz yüzüme yapıştı. Yardım edin. Yaşasın. Tekrar nefes alabiliyorum. Bunu bana ver. Geriye kalanları yalayacağım. Dur. Hayır, yapıştırdım. Bu bal çok yapışkan. Elimi koparamıyorum. Of, kapı açıl hadi. Bu bir kazaydı. Bence her şey çok iyi. Bu tüylere bayılacaksın. Quentin horoza benziyor. Yakında öteceksin. Çok komik. Benim yerimde olsaydın sana bakardım. Neyse ki şu anda bal yiyorum. Lili, korkuyorum. Bizi başka ne bekliyor? Bence iyi bir şey değil ama kapıyı açmamız gerekecek. Hadi şunu. Sonunda birkaç oyun oynayacağız. Hadi koşalım yoksa şimdi yine saldıracak. Bak Lili, belki de bu evin kapısı. Nereye gidiyorsunuz? Biz oynamak istiyorduk ama. Tamam, en azından çekici aralarından atacağım. Ne yaptar duvar? Onun yüzünden geçemiyorum. Pekala, burada yalnız oturmak zorunda kalacağım. Yaşasın, yine evdeyiz. Dikkat et. O heykeli seviyordum. Onu atmak zorunda kaldığım için çok üzgünüm.